Şimdi de eklemiş olduğumuz bir kargo firmasının oranlarına girelim. Hemen sağ tarafındaki kargo oranlarını düzenle butonuna basıyoruz. Ve sistem bizi basit bir ekranla karşılıyor. Şimdi bunlara ne demek olduğunu kontrol edelim. İlk önce bu üstteki alanı değil de sayfanın altından başlayacağım. Desi düzenleme kısmından. Burada dikkat ettiyseniz Türkiye'nin bütün bölgeleri mevcut. Ve sol tarafında da desi dediğimiz alanlar var. Hemen desenin ne olduğunu hatırlayacak olursak ürünler menüsüne geliyoruz. Ürünler sekmesine basarak bütün ürünlerimizi karşımıza açıyoruz. Ardından herhangi bir ürün için ürünü daha eklerken kullanmış olduğumuz bilgileri değiştirmek için detaylı düzenle butonuna basıyoruz. Ve bakın ürüne girmiş olduğumuz kargo ağırlığı, yani desi dediğimiz değer bizi karşılıyor. Örnek olarak bu kışlık spor gömlek iki desiymiş. Şimdi bu kenarda dursun. Tekrar kargo oranlarını düzenleme kısmına gelelim ve desi alanlarına devam edelim. Eğer bir kargo firmasıyla çalışırsanız temel olarak size şöyle bir şey söyleyecektir veya ona yakın bir şey söyleyecektir. bir ile üç desi arası beş lira, üç ile altı desi arası yedi lira, altı ile on desi arası dokuz lira, artı bir desi ücreti de elli kuruş dediğinizi varsayalım. Şimdi bakın hemen ben Marmara bölgesi için desi oranlarımı girdim. Yani eğer benim satın aldığım ürünlerin desi toplamı, desilerde ürünlerin kargo ağırlığı kısmına yazdığımız değerlerdir. Satın almış olduğum ürünlerin kargo ağırlığı kısmında yazan değerlerin toplamı kaç desiye denk geliyorsa burada yazılı olan ve o müşteri de o sepeti eğer satın alırken il seçim kısmında Marmara bölgesini seçiyorsa hemen o desenin Marmara bölgesindeki karşılığını kargo bedeli olarak ödeyecektir. Örnek olarak müşterimiz eğer kışlık spor gömleği satın alıyorsa, bu da iki desi olduğu için bunu da Marmara bölgesinden satın alıyorsa eğer, iki desiyle Marmara bölgesinin karşılığı olan beş T L kargo fiyatı olarak müşterinin karşısına çıkacaktır. Bu beş T L K D V dahil fiyattır. Eğer müşterimiz bu üründen dört tane alırsa toplam sekiz desi yapacaktır. Ve yine Marmara bölgesinden satın alıyorsa sekiz desinin Marmara bölgesinin karşılığı olan dokuz T L'yi ödeyecektir.
Eğer bu müşterimiz bu üründen altı tane alıyorsa toplam iki desi olduğu için altı tanesi on iki desi yapacaktır. Ancak ben on iki desi için herhangi bir değer bakın girmedim. Bu esnada sistem ne yapması gerekir? İşte bu esnada en üstte artı bir desi ücreti dediğimiz alanı kullanacak. Hatırlarsanız kargo firması bizim senaryomuzda artı bir desi ücreti olarak elli kuruş vermişti. Hemen buraya sıfır nokta beş olarak girdim. Kaydet butonuna basalım. Kargo fiyatlarını güncelledik. Şimdi de eğer müşterimiz iki desilik bir üründen altı tane alıyorsa veya dört desilik bir üründen üç tane de alıyor olabilir. Hiç önemli değil. Toplamı on iki desi olduğunu varsaydığımız bir sepet olsun. Burada on iki desinin karşılığı olmadığı için sistem en son onun karşılığı olan dokuz T L'nin üzerine artı bir desi ücretini ekler ve biz yazmasak bile aslında burası dokuz buçuk T L'dir. Burada gizli bir dokuz buçuk T L vardır. Burada da yazmasak bile aslında gizli bir on T L vardır. Sebebi de artı bir desi ücreti sıfır nokta beş T L olduğu için sistemi de biz ona kadar yazdığımız için onun üzerine sıfır nokta beş ekler, on biri dokuz buçuk yapar. dokuz buçuğun üzerine sıfır nokta beş ekler, on iki desiyi de on T L yapar. Yani ben yazmasam bile aslında on iki desinin karşılığı sistemde on T L demektir. O yüzden iki desilik bir üründen altı tane alan bir müşterimiz, yani on iki desiyi elde edecek herhangi bir sepet kombinasyonunda biz buraya on desiye kadar yazmış olmamıza rağmen otomatik olarak sistem on ikinci desiye kadar hesaplar ve on T L olarak kargo bedelini müşterimizin karşısına getirir. Bu şekilde diğer bölgeleri de yazmanız gerekir. Çünkü kargo firması size Marmara bölgesi için sıfır nokta bir desiye beş T L vermişken Doğu Anadolu için bunu altı T L yapabilir, altı buçuk T L yapabilir. Uzaklığına göre değişken fiyatları bu şekilde sisteme tanımlamak zorundayız. Eğer derseniz ki belli bir T L üzerine ücretsiz kargo olmasını istiyorum. Örnek olarak yüz T L üzeri ücretsiz kargo. O zaman hemen ücretsiz kargo kısmına yüz yazabilirsiniz. yüz T L üzeri ücretsiz kargo olur. Hemen altında ücretsiz desi limiti var. Bu da şu demektir. Sizin satmış olduğunuz ürünler tek bir yelpazede olmayabilir. Siz tişört de satıyor olabilirsiniz. Buzdolabı da satıyor olabilirsiniz. Veya farklı desisi yüksek ürünler de satıyor olabilirsiniz. Ve buraya ücretsiz kargo limiti yazmış olduğunuz yüz T L'ye ek bir desi sınırı daha getirebilirsiniz.
Örnek olarak bir çamaşır makinesini yüz T L'nin üzerinde, ancak bunu kargo bedava yapmak istemiyorsunuz. O zaman şunu belirleyebilirsiniz. Sistemdeki bütün ürünler yüz T L üzeri ücretsiz kargo olsun. Ancak bu sadece yirmi desiye kadar olsun gibi bir sınır verebilirsiniz. Eğer eklemiş olduğunuz ürün otuz desi ise, ki bir çamaşır makinesi, buzdolabı gibi bir ürünlere zaten iki sekiz desi yazmayacaksınız. Daha yüksek desiler yazacağınızı varsayarak bu şekilde söylüyorum. yirmi desi değil de bir ürün eğer otuz desi ise, isterse beş bin lira olsun, isterse on bin lira olsun, yüz T L'yi geçmesine rağmen yirmi desiye kadar ücretsiz olduğu için ürünün desisinden yirmi desi çıkartılır. Ürün otuz desi ise otuz eksi yirmi eşittir on desilik fiyat müşterinin karşısına kargo fiyatı olarak getirilir. Yani eğer bir ürünümüz otuz desi ise ve beş bin lira ise, müşterimiz bunu satın alıyorsa, Marmara bölgesinden satın alıyorsa, yirmi desiye kadar ücretsiz olduğu için, yirmiden otuza kadar da arada on desi olduğu için müşterimiz beş bin liralık bir ürün almasına rağmen ücretsiz kargo olmaz. Aradaki on desinin farkını öder. O da dokuz T L'dir. Eğer derseniz ki bu şekilde kullanmak istemiyorum ve ben tek yelpazede ürünler satıyorum, sadece takı, sadece tişört vesaire gibi ürünler kullanıyorsanız ve kargo fiyatı her zaman sabit olacaksa, hiç oran girmeden derseniz ki Türkiye'nin her yerine sabit ücret altı nokta doksana kargo göndermek isterseniz buraya da sabit ücreti yazabilirsiniz. Bu size şunu sağlar. Bir üründen bir tane alınsa da elli tane alınsa da her zaman kargo fiyatı altı doksandır. Ama eğer desi üzerinden işlem yaparsanız bir üründen bir tane aldığınızda desisi iki iken on tane aldığınızda desisi yirmi olduğu için ona göre kargo fiyatı da artmış olacaktır. İkisinden birini tamamen sizin ihtiyacınıza göre kendiniz seçmeniz gerekir. Artı bir desi ücreti de bahsettiğimiz gibi yazmamış olduğumuz desiyi otomatik sistem artırarak hesaplaması için kullanılır. Kargonun oranlarını da bu şekilde giriyoruz. Ancak sistemde bu kargo oranlarının geçerli olması için iki tane opsiyona ihtiyacınız var. Bir, kesinlikle o ürüne desi girmiş olmanız lazım. Ürün iki desi olabilir. Daha hafif bir üründür. sıfır nokta beş desi olabilir. sıfır nokta iki desi olabilir.
Desisini kesinlikle girmiş olmanız lazım. Ve ikinci opsiyon fiyat bilgileri sekmesinde kargo ücreti olarak sistem kutucuğunun işaretlenmiş olması lazım. Bu sistem kutucuğunun işaretlenmesi demek bu ürünü benim kullandığım kargo firmasının oranları üzerinden geçerli bir fiyat çıkar demektir. Buradaki oranlar geçerli olsun istiyorsanız desi girdikten sonra o ürünün kesinlikle sistem kutucuğu da işaretlenmiş olmalıdır. Eğer bu ürün çok özel bir ürünse ve kargosu bedava yapılacaksa veya kargosu bir T L yapılacaksa genel kargo ayarlarınızı değiştiremeyeceğiniz için sadece o ürüne özel bir kargo fiyatı belirlemek istediğinizde de hemen sistem kutucuğunu kaldırıp yanındaki alana istediğiniz değeri yazabilirsiniz. bir yazmışsam bu ürün K D V dahil bir T L'ye kargolanacaktır. sıfır yazarsam sadece bu ürünün kargosu bedava demektir. beş yazarsam sadece bu ürünün kargo bedeli K D V dahil beş T L olarak müşterimize yansıtılacaktır. Bu şekilde de ürünlerimize desi girmeyi unutmuyoruz. Kullanacağımız kargo fiyatına göre sistem kutucuğunu seçip seçmeme değerinin kararını veriyoruz ve kargo oranlarımızı ister bölgesel olarak girerek daha fazla ürün satın aldıkça kargo bedelinin artmasını sağlayabilir veya Türkiye'nin her yerine bir tane alınsa da on tane alınsa da aynı ücretle göndermek isterseniz de sabit ücret kullanabilirsiniz.